Başka bir misafirimiz daha var. Bize kendini tanıtacak. Hacıpaşa'nın Kayalar mevkiindeyiz. Harmanın hemen yanı. Şöyle bir gösterelim manzarayı. Burayı bilen bilir. Evet abi, şimdi kamera sende. Kimiz? Önce kendimizi bir tanıtalım. Ondan sonra burayla ilgili bilgi paylaşırsanız seviniriz.
Sayın kıymetli arkadaşlarım, burası Kayseri'nin Develi ilçesine bağlı Hacıpaşa köyü.
Tomarza ilçesi, evet.
Tomarza ilçesi sınırlarında. Ben buraya Kurban Bayramı için geldim. Geldiğimde çevreye şöyle bir değerlendirdim, baktım. Buranın üst tarafları genelde kayalık hep. Daha önce deprem dolayısıyla sanırım burada yıkılmalar olmuş. Burası daha çok çeşitli mağaralar var. Bu mağaralardan birisi girişi bura. Bir öbür tarafta var. Ağzını kapatmışlar. Çok uzun şeklinde gidiyor. Sebebi kapatmaların sebebi bir iki tane vatandaşla konuştuğumda yaşlı insanlardı bunlar. Buradaki insanların daha önce buranın mağara olduğunu, insanların gündüz çok uzun olduğunu ve girdiklerinde kaybolma tehlikesiyle sıkıntı olduğundan dolayı mağaraların ağzını kapatmışlar. Ama bu taşları gördüğümde yani bunların insanın bu kadar yüksek bir yere getirip de artık kale mi, ev mi, saray mı, farklı bir yapı şeklinde mi oluşmuş anlayabilmiş değilim.
Yani bunu elle mi koyduklarını söylüyorsunuz abi?
Bu normalde yani insan oluşturduğu bir şey değil. Şöyle baktığımızda buraları yok, buraları insanlar kesmişler.
Yani kendi kendine oluşan bir şey değil, değil mi? Aa, bak bu yeni bir bilgi.
Şöyle baktığımızda aynı kayalar bu şekilde.
Evet, bu yeni bir bilgi. Biz kendi kendine oldu zannediyorduk.
Şu karşıda da bu şekilde şöyle uzun gidiyormuş oraya kadar.
Evet.
Burası daha önce Kayseri Selçuklu Devleti'nden önce Bizans ve Ermenilerin yaşadığı tarihte incelediğimizde tarihi bir şehir. İpek yolunun gittiği bir şehir. Burada sanırım daha efendim
Edremit diye bir şehirden bahsediyor. Edremit diye. Burada Edremit diye bir, buranın eski adı Edremit.
burada sanırım daha önce Bizans Ermeniler yaşadığını düşünüyorum ben. Benim memleketim Çorum Sungurlu. İsmim Abdullah Sarıkılıç. 2009 yılında Kayseri'nin Develi ilçesine yerleştim. Burada Karadeniz Unlu Mamulleri adı altında bir tane taş fırın, katkısız ekmek imalatı yapıyorum. Artık memleketimizin burası sayılır ama tabi burada tarihi köyler çok. Yani böyle yapılı olan mağara şeklinde yerler çok. Burada sanırım 1800-1700 yıllarda, 1600 yıllarda Ermeniler ve Bizansların yaşadığı söyleniyor. Sonradan Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra tabi o tür insanlar gitmişler. Türkler gelmişler. Asimile olmuşlar. Ama bu kayalara baktığımız zaman yani bunlar sıradan tabiatın oluşturduğu bir şeyler değil, yapılar değil. Şöyle incelediğimiz zaman, baktığımız zaman bunları hep kesmişler.
He, bunlar hep elle olduğu için, evet.
Nasıl kesmişler bilemiyorum. Çorum'un Sungur ilçesine bağlı Boğazkale diye bir tane tarihi bir yer var. Orada da Urukyalılar ve Hititler yaşamış. Orada da böyle tarihi yerler var.
Aynı orayı göz önüne getirdiğim zaman, burayı da değerlendirdiğim zaman sanki burada geçmişte aynı Bizanslar, yani Hititlerin yaşadığı şeklinde değerlendiriyorum. Şimdi Osmanlı Devleti'nden önce, kurulmadan önce değerlendirdiğimiz zaman şöyle bir şey. Adana tarafında Dulkadiroğulları, Konya Karaman'da Karamanoğulları, Kütahya Eskişehir Bilecik tarafında Germiyanoğulları. Bunlar sanırım 6-7 kardeşlermiş. Türkiye'nin değişik bölge coğrafyalarına yerleşmişler. O bölgelerde beylikler kurmuşlar. Sanırım burası da buna benzer bir yer. Develi'de Yukarı Develi diye bir yer var. Orada tarihi 1000 yıllık 1500'lük camiler var. Baktığımız zaman ismi Ali'ymiş. Sonra uzun boylu olduğundan dolayı Dev Ali demişler. Yani Kayseri ve Develi genelde Bizansların, Ermenilerin, Hititlerin yaşadığı tarihi bölge olan yerler. Buralar bozulmamış. Aslında devletimizin yetkilileri, yani tarih ve kültür varlıklarımızı korumak için gelseler, araştırsalar, inceleseler, geleceğe olan nesillere, çocuklarımıza, torunlarımıza en azından nasıl bir yerde yaşadığımız. Şöyle bir yer var. Bakarsan kardeşim bak. Orada bir dikkatimi çekti şimdi, yeni oyuk bir yer var bak.
Evet.
Demek ki mağaranın girişlerinden bir tanesi de orası. Fark ettin mi? Gördün mü?
Evet biliyorum.
Bak. Demek ki oradan giriliyor. Şu şekilde gidiliyormuş yani. Aslında burada devlet yetkililerimiz gelse incelese
Az ileride bir yer daha var. Buranın çıkışı. Oralarda daha fazla mağara var.
daha fazla mağara.
Çok hatta altından gidebilirsin. Altından çok uzun bir şekilde gidiyor. Buralar hep birbirine bağlı.
Uzak bura.
Uzak sayılır aslında. Uzak değil de bir 700-800 metre var. O yüzden mağaralar konusunda altı hep mağara buraların.
Bura hep daha önce mağara.
Tabii hep mağara. Bizim evlerin altına kadar gider buralar.
Acaba buralar soğuk iklimden dolayı mı alt tarafları mağara yapmışlar? Çünkü Kayseri Develi Erciyes'in eteği olan bir yer. Genelde 8 ay kış olan bir yer. Yazın çok kısa süren bir bölgemiz sayılır. Özellikle Erciyes dağ turizmi ve kış turizmi açısından dışarıdan gelen insanların yani tatil yapmak için, görmek için sürekli geldiği bir yer. Buralarda genelde şöyle etrafımıza baktığımız zaman hep dağlık bir kesim. Ondan dolayı da kurban kesmeye gelince arkadaşımdan şöyle gezdim, rica ettim. Kendisi de teşekkür ederim.
Rica ederiz. Evet.
Geldi, bize yardımcı oldu. Kameraya çekti. Bunu videoya atacağım. Yani Kayseri'deki Türk tarih ve kültür eğitimi yapan sayın kıymetli büyüklerimden buraları gezmelerini istiyorum ve rica ediyorum. Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederiz.
Göstermiş olduğun saygı, sevgiden, yardımdan dolayı.
Sağ ol. Rica ederiz abi.
Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ ol siz. Sağ ol.
Saygıyla kalın.